Toplanın, kuru ekmekleri değerlendiriyoruz. Anteplinin elinden mis gibi ekmek köftesi. Herkes muhakkak ekmekleri güzelce kurutup kaldırıyordur ama kuruttuktan sonra ben şunları bir kere bir sudan geçirdim. Tozu varsa üzerinden attım. Süzgecin içerisine aldım. Hafif böyle bir suyunu bırakmasını bekleyeceğim. Soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Çok acı soğan, çok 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 soğan, çok soğan, acı soğan, acı soğan, acı. Biberlerimizi de küp küp doğruyoruz. İlk defa bu hareketi yaptım. Yapabildim. İnanamıyorum. Bir daha deneyeyim. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh my God. Yapabildim ya. Efendim ince ince. Çok da ince değil tabii ki de. Abartmayın. Kabuğunu soyduğum Bursa domateslerini de küp küp doğruyoruz. Göynümüzce sarımsağı zırhlayarak doğruyoruz. Maydanozlar ince ince. Süzülen ekmekler köfte leğenine. Güzelce havan eliyle kıralım. Antep omacı farklı olur. İçerisine Antep peyniri koyulur. Her şey çiğden olur. Sonra ev ekmeği olur, ince yufka ekmekler. Onunla yapılır. Bu benim yapmış olduğum ekmek köftesi. Bayat ekmekler, kuru ekmekler değerleniyor yani. Çöpe atmıyorsun. Tam bir geri dönüşüm. Bir kere yapın, bir kere daha vazgeçmeyeceksiniz. O kadar güzel oluyor. Kenara. Soğana bibere güzelce yağ. Arada sırada konuşmayı unutuyor olmam. <laughs> Bolca. Soğanımı, biberimi güzelce kavuruyorum. Soğanı, biberi güzelce kızarttım. Şimdi sarımsak, biber salçası, çok az da domates salçası. Salçamla da çok hafif kavurdum. Şimdi domatesler. Biraz tuz, biraz karabiber. İsterseniz bu evrede içerisine pul biber de ilave edebilirsiniz. Şimdi buharını dışarı vermeden güzelce pişiriyoruz. Maydanozumuzu artık leğenin içerisine alalım. Fokur fokur kaynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun inşallah. Tavamın içerisine de biraz su koydum. Onu da içerisine attım. Çok güzel oldu. Harika. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmek az gelirse burada bayat ekmeğim var. Onu da kullanacağım. Ay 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 ay, sıcak. Buradan bayat somun var. Bunu kullanacağım. Somun bunu hamur gibi tutar. Çok güzel olur. Kutu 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 kutu. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel oldu kızlar. Çok. Çok sıcak. Şimdi bunu 10 dakika dinlendireceğim. Ayran yapacağım o arada. O kadar güzel oldu ki anlatamam. Bunu ben anlatamam. Anlatamam yani. Deneyen herkese afiyet olsun.